Böyle nasıl yapılır?
Güzel olur, güzel olur, gelişi güzel. Bana gülüşüne bırakıyor, her işim biter. Bir dokunamadım o konuda, zoruma gider. Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Taramalı makinedir yanımda eser. Pasa kötü güne.
Önce şarkıyı yapmak istediğimiz noktaları bölüyoruz. Ardından hepsine animasyondan dikey salla ekliyoruz. Ve alttan 0.3 saniye yapıyoruz. Hepsine aynısını yapalım. Şimdi klibin başına gelelim ve efektlerden video efektlerine girelim. Açılış ve kapanışı seçip dikey bulanıklaştırmayı bulalım. Bulanıklığı fullleyelim. Ardından klibe girip animasyon basalım ve efekti tekrar seçelim. Animasyon süresine göre ayarlayalım. Ve 5 defa efekti kopyalayalım. Hepsine yapalım. Ve son olarak bindirme ekleye basıp stok videolarında beyaz fotoyu alalım. Ekranı kaplayacak şekilde büyütelim. Ve süresini 0.3 saniye yapalım. Şimdi karşılaştırmadan bindirme seçelim. Ve animasyondan dışa girip karartmayı seçelim. Ve 0.2 saniye yapalım. Tüm kliplerini başına kopyalayıp yapalım.